Karesi Millet Bahçesi'ne kavuşuyor. Yaklaşık 38 bin metrekarelik alanda yapılması planlanan, içerisinde bir adet kafeterya, çocuk oyun alanları, macera parkuru, skate park, fitness aletleri, açık spor alanı, koşu ve yürüyüş parkuruyla gençlerimizin vakit geçirebileceği, ders çalışabileceği, belediye koordinasyonunda düzenlenecek kurslara katılabileceği bir komplekste bulunan Millet Bahçesi, Karesililerin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak. Millet Bahçesi projemizle hemşerilerimizin yeşil alan ve park ihtiyacını karşılarken spor yapabileceği ve Millet Kıraathanesi'nde dinlenebileceği bir alanı şehrimize kazandıracağız. Proje, Paşaalanı ve Toygar mahallemizde yer alırken Maltepe mahallemize sınır olma özelliğiyle bu üç mahallemizi rahatça nefes aldıracak, ortak bir paydada buluşturacak.